O kadar batıl inançlar yaşıyoruz ki hayatımızda, bunları o kadar normalleştirdik ki bazen neyin ne olduğunu bile karıştırmış olduk. Örneğin mesela diyoruz ki kader konusunda Allah'ın geleceği görmesi ve altına imzanı insanoğlunun attığını biliyoruz, düşünüyoruz. Akılla vicdan arasında aslında gitmemiz gerektiğini biliyoruz. Ama genelde ne olursa olsun suç her zaman Allah'a yüklüyoruz, kader diyoruz. Allah'tan geliyor her şey diye düşünüyoruz. Hayrın ve şerrin Allah'tan geliyor. Hayır ve şer Allah'tan geliyor ama Allah hayrı ve şerri görüyor, biliyor anlamında diye yorumlamıyoruz. O kadar hurafeler hayatımıza girdi ki bunların hepsini biz o kadar normalleştirdik. Masal, efsane, genel olarak gerçek dışı ne varsa bunların hepsini yaşıyoruz. Aslında yaşadığımız şey de dinimizle ilgili yaşıyoruz. Bugün dinimizi o kadar yanlış anlıyor, tanıyor, o şekilde ibadet ediyoruz ki bunlar bizim hayatımıza çok büyük zararlar veriyor. Bu kadar ki gelenek, görenek, töre, adet, ananelerimizin arasına artık girmiş bir şekilde genel olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani dini tamamen bir ajitasyonda, tamamen bunu farklı bir şekilde yorumlayarak biz bunun üzerine tamamen stres atıyoruz. Aslında şöyle baktığımızda subjektif bir tarzdan bakamıyoruz. Yaptıklarımız kültürler arası bir davranış şekli diyemiyoruz aslında. Belirli bir kültürün asıl dinle muhalefeten inanç ve uygulamalar için kullanılan hurefe kavramı ama bugün bizim hayatımıza gerçekten tamamen girmiş şekildedir. İşte bundan dolayı biz aslında duyarak öğrenen bir toplumuz, okuyarak, araştırarak, sorgulayan bir toplum değiliz. Henüz kurumlaşmamış halk inançları oluşan iptiya topluluklarından, dinlerinden hurefe kavramının üzerinde çok gidip geliyoruz ve bu da bizi gerçekten e, bu kavram bizim hayatımıza öyle bir girmiş ki biz bunun doğruluğunu da gerçekten hiçbir zaman araştırmıyoruz. Bugün şöyle bir baktığımız zaman çoğu şey sorguluyor, sorgulamıyoruz. Yani sorgulamadığımız o kadar çok şey var ki bizim işte bu özellikle monoteist dinler hakimiyeti kazanması sonucunda da bizler hiçbir şeyi sorgulamamaya başladık. Her ne kadar filozoflar, e, felsefeciler ve diğer taraftan baktığımız kadarıyla işte ne bileyim psikologlar, din adamları da bize bu sorgulamayı kendi hayatımızın içine e, sokamamış ve bunları kendi kendilerine yorum yapmış ve biz de onların yapmış oldukları yorumları devam ettirmeye çalışıyoruz. Ben diyorum ki bütün her şeyi sorgulayabilmemiz gerekiyor. Her şeyi tartışabilmemiz gerekiyor. Aklımıza ve mantığımıza uymayan bir şeyin peşinde gitmememiz gerekiyor. O kadar çok bir hayat istiyoruz ki biliyoruz ki günahın olmadığı bir hayatı yaşıyoruz ama aslında günahın olduğu hayat yanlış yapmak, toplum dışına çıkmamak, etik kurallara uymamak da diye düşünüyoruz. Ve diyoruz, yine düşünüyoruz. Aklımız ve vicdanımız bize gerçekten sinyali ve pusulayı tamamen veriyor. Aklımızın ve vicdanımızın olduğu tarafa doğru gemimizi, rotamızı oraya doğru sürmemiz gerekiyor. İyi günler.